Merhaba değerli arkadaşlar. Hepiniz Bay Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde dünyanın şekli ve sonuçları ile ilgili genel bir soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Diyor ki dünyanın kutuplardan basık olması nedeniyle yer çekimi kutuplara doğru artar. Buna göre kütleleri eşit olan ve deniz seviyesinde oldukları varsayılan yukarıdaki haritada numaralandırılmış merkezlerden hangilerinde bulunan cisimlerin ağırlığı birbirine eşittir diyor arkadaşlar. Bakın ağırlıklarının birbirine eşit olabilmesi için arkadaşlar ne olması lazım? Aynı enlem üzerinde o bulunmaları gerekiyor ki yer çekim kuvvetleri de eşit olsun. Dünya haritası üzerinde bakın 1 numaralı alan ile 2 numaralı alan değerli arkadaşlar hemen hemen aynı enlem değerine sahip. Bu yüzden bu iki noktanın yer çekim kuvvetleri de birbirine eşit olacaktır. Yani doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım hemen. Bir dünya haritası vermiş. Dünya haritasında 5 tane numaralı bölge vermiş bize. Ve demiş ki güneş ışınlarının yere değme açısı büyüdükçe ışınların atmosferde tutulma oranı, yani ne demiştik buna biz? Kayıp oranı demiştik arkadaşlar, azalır. Buna göre yukarıdaki şekilde numaralandırılmış noktalardan hangisinde 21 Haziran günü ışınların atmosferde tutulması en fazladır? 21 Haziran'da ışınların kaybolma oranının en fazla olabilmesi için bizim şunları bilmemiz gerekecek arkadaşlar. 21 Haziran'da Güneş yengeç dönencesine dik açıyla geliyor. Bakın yengeç dönencesi 23-27 kuzeyde, yani 2 numaralı bulunan yerde arkadaşlar güneş ışınları dik açıyla geliyor. Şimdi bizim ışınların atmosferde tutulması fazla ise 2 numaralı bölgeye en uzak yere gidip seçmem lazım. Yani 5 numaralı yerde ışınların kayıp oranı daha fazla olacak değerli arkadaşlar. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı diyeceğiz. Hemen geçelim diğer sorumuza. Demiş ki dünya yörüngesi etrafında 365 gün 6 saatte bir tur döner ve bu bir yılı oluşturur demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yerin yörüngesi etrafında yaptığı yıllık hareketin bir sonucudur diyor bize. Yıllık hareketle ilgili bilmemiz gereken bazı bilgilerimiz vardı ama pratik olarak dikkat edelim, yıl içinde gerçekleşecek olaylara bakmamız lazım. Bakın arkadaşlar bu tarz sorularda hepsinin yanına neyin hangi sonuç doğrultusunda olduğunu yazarsak daha mantıklı bir çözüm elde ederiz. Bakın A şıkkı Günlük devirli meltem rüzgarlarının oluşması. Günlük ifadesini kullanmış değerli arkadaşlar. Bu günlük hareketin bir sonucu. B şıkkında güneşin daima doğudan doğması arkadaşlar. Dünyanın günlük hareketi nasıldı? Batıdan doğuya doğru dönüyordu dünya. Bu yüzden güneş doğudan doğdu. Yani günlük hareketle alakalı bir durum var. C şıkkında mevsimlik muson rüzgarlarının oluşması. İşte istediğimiz şık bu. Mevsim yıl içinde oluşan bir kavram mı? Evet. Muson rüzgarları da buna bağlı olarak oluşuyordu. Bu tamamen yıllık hareketin sonucu olarak karşımıza çıkacak. D şıkkında gün uzunluğunun 24 saat olması. Yine gün kavramını vermiş bize. Dünyanın günlük hareketi ve çizgisel hızı bu şekilde olduğu için bir gün 24 saat olarak yaşanmakta. E şıkkında kutupların güneş ışınlarını hep eğik alması. Bu da neyle alakalı? Dünyanın şekliyle alakalı. Dünyanın şekline bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru güneş ışınlarının geliş açısı eğilir, azalır arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Demiş ki Kütahya ve İzmit yaklaşık olarak aynı meridyen üzerinde olmalarına rağmen kış mevsiminde İzmit'te güneş Kütahya'dan daha önce batmaktadır. Bu durumun oluşum nedeniyle aşağıdakilerden hangisinin oluşum nedeni aynı değildir? Değerli arkadaşlar bakın, bilmemiz gereken noktalarda aynı meridyen üzerinde bulunan noktaların yerel saatleri aynıdır. Bir sıkıntı yok burada. Fakat kış mevsiminde bakın İzmit'in arkadaşlar daha kuzeyde, Kütahya'nın ise buna göre daha güneyde olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve kış ayında arkadaşlar kutuplara gidildikçe gündüz süresi kısalacaktır. Bu durum yıllık hareket ve eksen eğikliğin ortak sonucu arkadaşlar. Buna bağlı olarak dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesi bu günlük hareketin sonucu değil mi değerli arkadaşlar? O zaman bu günlük hareketin sonucu, yukarıda bize vermiş olunan madde ise arkadaşlar yıllık hareketin sonucu. Hemen diğer şıklarımıza bakalım kısaca. B şıkkında güneşin doğuş batış saatlerinin değişmesi. Güneşin doğuş ve batış saatleri mevsimlere göre yıl içerisinde değişen bir kavramdır arkadaşlar. C şıkkında güneş ışınlarının dik geldiği noktaların dönenceler arasında yer değişmesi. Bu da arkadaşlar yıl içinde olan bir kavramdır. Yani 21 Mart, 21 Haziran, 21 Aralık tarihlerimiz vardı, unutmayalım. D şıkkında aydınlanma çemberinin kutup noktaları ile kutup daireleri arasında yer değiştirmesi de yıl içinde olan bir kavramdır. E şıkkında zaten mevsimlerin oluşmasını vermiş bize arkadaşlar ve yarım kürelerde farklı olması kavramı da yıllık hareketin sonucudur. A şıkkı ise günlük hareketin sonucudur. Yukarıdaki durumla aynı nedenle sahip değildir değerli arkadaşlar. Diğer sorumuza baktığımızda Yukarıda verilen durumların ortaya çıkmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir demiş bize arkadaşlar. Bakın anahtar kelimeleri arayalım. Ne demiş? Mevsim sürelerinin farklı olması demiş. Hemen uyanmamız lazım. Mevsimlerin oluşması yıllık hareket ve eksen eğikliğinin sonucu iken mevsim sürelerinin farklı olması neydi? Dünyanın yörüngesinin elips bir şekle sahip olmasıydı. Güneşe yaklaştığımızda hızımız artacaktı. Güneşten uzaklaştığımızda yörüngedeki hızımız azalacaktı. Bu yüzden de mevsim sürelerimiz farklıydı arkadaşlar. Bize bu anahtar kelime yeterli. Hemen doğru cevabımıza gidelim arkadaşlar. D şıkkında yörüngenin şeklinin elips olması yer alıyor. Diğer sorumuza baktığımızda yer ekseni ile yörünge düzlemi arasında 23 derece 27 dakikalık bir açı vardır. Bu açı yıl içinde birçok olayı etkilemektedir. Yani eksen eğikliğinden bahsediyor bize. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yer ekseninin eğik oluşundan etkilenen bir durum değildir diyor arkadaşlar. Yine burada arkadaşlar anahtar kelime arayabiliriz. Eksen eğikliği, yıllık hareket. Bakın yıl içinde demiş. Gece süresinin değişmesi. Eksen eğikliğinin sonucu mudur? Evet. B şıkkında orta kuşakta yıl içinde, bakın yine vermiş yıl içinde kavramını, yağış biçimlerinin değişmesi kabul ettik. Yine eksen eğikliğinin ya da yıllık hareketin sonucu dedik. C şıkkında Güneydoğu Asya'da muson rüzgarlarının oluşması. Bu maddeyi bilmek zorundayız. Muson rüzgarları mevsimlik rüzgar ve yıllık hareketin sonucunda oluşacaktır arkadaşlar. D şıkkına geldiğimizde meltem rüzgarlarının oluşması demiş. Yani meltem rüzgarları günlük hareket sonucunda oluşan rüzgarlardır arkadaşlar. Bunun yıllık harekette bir ilişkisi bulunmamakta. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Hemen diğer sorumuza geçelim. Türkiye'de yıl içinde yaşanan en uzun gündüz süresi 21 Haziran'dadır ve yaklaşık olarak 15 saat kadardır. Bu sürenin daha uzun olması Türkiye'nin aşağıdaki hangi özelliğinin değişmesine bağlıdır? Yani gündüz sürelerimizin daha uzun olabilmesi için ne olmalı değerli arkadaşlar? Hemen baktığımızda 21 Haziran'da arkadaşlar biz kuzey kutup noktasına yaklaşırsak gündüz süremiz artacaktır. Bu yüzden Türkiye'nin arkadaşlar Kuzey Kutup Dairesi'ne şimdikinden daha yakın olması bizim gündüz sürelerimizi daha da uzatacaktır. Yani doğru şıkkımız B şıkkı olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Diğer sorumuzda K noktasında 21 Haziran tarihinde gündüz süresi 18 saat. L noktasında 21 Haziran tarihinde güneş bir gün süreyle hiç batmaz. Yani gündüz süresi 24 saat diyebiliriz. 21 Mart'ta K noktasında güneş L'ye göre daha önce doğmaktadır. Şimdi bakın, bir sıralama yapmamız gerekirse değerli arkadaşlar. Şimdi 21 Haziran'da Kuzey Kutup noktasına doğru gündüz süremiz uzamaktaydı. Şimdi K noktası 18 saat, L noktası ise güneş bir gün süreyle batmıyor. Yani 24 saat gündüz yaşanıyor. O zaman L noktası Kuzey Kutup noktasına daha yakın, yani Kuzey Kutup dairesi üzerinde. K noktası ise bunun altında yer almakta arkadaşlar. Üçüncü öncülümüzde K noktasında güneşin L'ye göre daha önce doğduğu söyleniyor. Arkadaşlar, K noktasında güneş daha önce doğuyorsa K noktası L'ye göre daha doğuda yer almaktadır. Şimdi çözümlemelerimizi yaptık. Aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. L noktası K noktasına göre daha doğudadır. Arkadaşlar az önce biz ne dedik? K noktasında güneş daha erken doğduğu için K noktası daha doğuda. L noktası ise daha batıda yer alacaktır. Yani A şıkkına ulaşamayacağız. Diğer şıklarımıza bakalım hemen kısaca. L noktası güneş ışınlarını yıl içinde daha dar açıyla alır. Arkadaşlar L noktası kutba daha yakın değil mi? Bu yüzden güneş ışınları daha eğik, daha dar bir açıyla gelmektedir. C şıkkında K noktası ekvatora daha yakındır. Bakıyoruz L noktası kutba, K noktası ise ekvatora daha yakın bir konumda yer alıyor. D şıkkında yatay düzleme dik duran aynı boydaki cisimlerin gölgesi L'de daha uzundur. Arkadaşlar kutba gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı eğilmiyor mu? Bu yüzden de arkadaşlar gölge boylarımız kutuplara doğru artmaktadır. Bu da doğru bir bilgi. E şıkkında 21 Aralık tarihinde gece süresi L'de daha uzun olur. 21 Aralık'ta bakıyorum L noktası kuzey kutup noktasında 21 Aralık tarihinde güney yarımküre gündüzü yaşarken kuzey yarımküre arkadaşlar en uzun geceyi yaşayacaktır ve kutup noktasına yaklaştıkça gece süresi daha uzun olacaktır. Bu yüzden E şıkkı da doğru. Yanlış seçeneğimiz A şıkkında verilmiş değerli arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Bir şekil vermiş. Dünya güneşe karşı yukarıda verilen konumdayken aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi bu konumu nasıl çözümleyecektik arkadaşlar? Sol tarafta sarının bulunduğu yer gece kısmını temsil ediyor. Sağ taraf ise aydınlık bulunan kısmı temsil ediyor bize. Demiştim ki bir dersimizde. Arkadaşlar Kuzey Kutup Dairesi'ne baktık. Kuzey Kutup Dairesi şu anda tamamen aydınlık sınırın içerisinde mi? Evet. O zaman tarihimiz 21 Haziran diyecektik arkadaşlar. 21 Haziran tarihine baktığımızda Hangisi söylenemez? Yarım kürelerde birbirlerine zıt mevsim yaşanır. Evet, kuzey yarım kürede yaz yaşanırken güney yarım kürede kış mevsimi yaşanacaktır. B şıkkında yengeç dönencesinden uzaklaştıkça gölge boyu uzar. 21 Haziran tarihinde bakın güneş ışınları yengeç dönencesine dik açıyla geliyor. Eğer biz buradan uzaklaşırsak gölge boylarımız uzayacaktır. C şıkkında aydınlanma çemberi kutup dairelerine teğet geçer. Aydınlanma çizgimizi hatırlatalım. Gece ile gündüzü ayıran sınıra biz aydınlanma çizgisi diyorduk değerli arkadaşlar. Bakın aydınlanma çizgisinin sınırına baktığımda güney kutup dairesinin arkadaşlar ve kuzey kutup dairesinin sınırından geçtiğini görüyoruz. Bu da doğru bir bilgi. D şıkkında kuzey yarımkürede ilkbahar mevsimi başlar. Arkadaşlar kuzey yarımkürede 21 Haziran tarihinde ilkbahar değil yaz mevsimi başlayacaktır. Yani yanlış seçeneğimiz D şıkkı oldu. E şıkkına da bakalım. Güney Kutup Dairesi'nde 24 saat gece yaşanır demiş. Hemen hatırlıyoruz. 21 Haziran'da Kuzey Kutup Dairesi 24 saat gündüz yaşarken Güney Kutup Dairesi bunun tam zıttını, yani 24 saat geceyi yaşayacak. Bu da doğru bir bilgi diyeceğiz arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza bakalım. Bir grafik sorusu. Ekvatorda yıl boyunca 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanır. Ekvatordan uzaklaştıkça gece gündüz süreler arasındaki fark artmaktadır. Buna göre yukarıdaki grafikte aynı gün yaşanılan gece ve gündüz sürelerinin gösterildiği merkezlerden hangisi ekvatora en yakındır? Arkadaşlar ekvatora en yakın isek gece gündüz süre arasındaki farkımız da az olmak zorunda. Hemen seçeneklere bir göz ucuyla bakıyoruz arkadaşlar. Farkın fazla olduğu yerleri görüyoruz. Ama bir numaralı bölgede bu fark daha az verilmiş değerli arkadaşlar. Yani bir numaralı alanda gece gündüz arasındaki süre farkı az olduğu için ekvatora daha yakındır diyeceğiz değerli arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım hemen. Yine dünyanın bir konumunu vermiş arkadaşlar. Dünya şekilde gösterilen konumdayken X, Y merkezleri için hangisi söylenemez diyor. Hemen konumun tahlilini yapalım. Bakın arkadaşlar. Sağ taraf karanlık dilimde, sol taraf aydınlık dilimde. Hemen geldim kutup dairelerine baktım. Güney kutup dairesinin tamamen aydınlık olduğunu görüyorum. O zaman tarihim 21 Aralık olarak karşıma çıkacak. 21 Aralık tarihi için hangisi söylenemez diyor bize. X merkezi yıl içinde yaşayabileceği en uzun gündüzü yaşamaktadır. Arkadaşlar X merkezi ekvatora göre güney yarımkürede yer almıyor mu? O zaman güney yarımkürede 21 Aralık tarihinde burası en uzun gündüz süresini yaşayacaktır. X'te gündüz süresi 13-14 saat kadardır. Hocam nasıl anlayabiliriz bu durumu? Arkadaşlar ekvator çizgisi üzerinde bulunan noktalar yıl boyunca 12 saat gece 12 saat gündüz yaşamıyor mu? O zaman X noktası da ekvatora yakın olduğu için gündüz süresi de fazla olacağı için rakamsal olarak 12'ye yakın değerler olacaktır. 13 ve 14 saat makul, burada bu gündüz uzunlukları yaşanabilir. C şıkkında X merkezinde yaz mevsimi başlamıştır. 21 Aralık tarihinde güney yarımküre yaz mevsimini yaşar arkadaşlar. Doğru bir bilgi. Y'de gece gündüz süresi eşittir. Niye arkadaşlar? Tarih ne olursa olsun ekvator üzerinde 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanacaktır arkadaşlar. E şıkkında Y merkezi güneş ışınlarını yıl içinde alabileceği en büyük açıyla almaktadır. Arkadaşlar buna dikkat edelim. Y noktası nerede? Ekvatorda değerli arkadaşlar. Ekvatora güneş ışınları 21 Aralık tarihinde dik gelmiyor. Ne zaman dik geliyor arkadaşlar? 21 Mart 23 Eylül tarihlerinde dik geliyor. Yani Y noktası güneş ışınlarını en büyük açıyla aldığı tarih 21 Aralık tarihi değil değerli arkadaşlar. Dikkat edelim. Yani E şıkkımız yanlış bir seçenek olmuş. Diğer sorumuza bakalım. Yine bir tablo sorusu. Aşağıdaki tabloda 5 merkezde 21 Aralık günü yerel saatle güneşin doğuş ve batış saatleri verilmiştir. Buna göre merkezlerden hangileri kuzey yarım kürede yer alır diyor arkadaşlar. Şimdi hemen hatırlayalım. 21 Aralık tarihinde güney yarımküre en uzun gündüzü, kuzey yarımküre en kısa gündüzü yaşayacaktır. Bize bir yerde güneşin doğuş saatini ve güneşin batış saatini vermiş arkadaşlar. Biz bu değerleri birbirinden çıkartarak ne yapacağız? Bölgelerin gündüz uzunluklarını bir bulacağız arkadaşlar. Bakın 21 Aralık'taki 1 numaralı merkezin gündüz uzunluğu 18 saat. 2 numaralı merkez 10 saat. 3 numaralı merkez 16 saat. 4 numaralı merkez 7 saat. 5 numaralı merkez 13 saat gündüz yaşamaktadır. 21 Aralık'ta kuzey yarımkürede olabilmem için en kısa gündüzü yaşamam gerekiyor arkadaşlar. Gündüz süresinin en kısa olduğu iki seçenek arkadaşlar ne olacak? 2 ve 4 numaralı seçeneğimiz olacak değerli arkadaşlar. Yani doğru cevabımız D şıkkı olacak. Hemen diğer sorumuza bakalım. Yine bir dünyanın konumu sorusu. Dünya güneşe karşı yukarıdaki konumdayken aşağıdaki olaylardan hangisi görülmez? Herhalde taktiklere biraz alıştınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın sol taraf karanlık, sağ taraf ise aydınlık dilimi gösteriyor bize. Burada ince bir fark var. Dikkat edelim değerli arkadaşlar. Bakın Kuzey Kutup Dairesi evet, Güney Kutup Dairesi'ne göre daha aydınlık, fakat aydınlanma çizgimiz kutup dairesini biraz daha geçmiş arkadaşlar. Bu yüzden şöyle bir yorum yapacağız. Eğer böyle bir grafikle karşılaşır isek tarih 21 Haziran'dan sonra veya 21 Haziran'dan öncedir. Ama 21 Haziran'a yakın bir tarih yaşanıyordur diyeceğiz arkadaşlar. Buna bağlı olarak yorumlarımızı yapalım. Güneş ışınları yengeç dönencesinin güneyinde bir yere dik gelir arkadaşlar. Bunun şeklini, grafiğini bir önceki dersimizde anlatmıştık arkadaşlar. Yengeç dönencesinin güneyindeki bir alanda olacak ama yengeç dönencesine yakın olacak. Bu doğrudur. Dünya bu konumu Mayıs ve Temmuz aylarında yaşayacaktır. Arkadaşlar, Mayıs'tan sonra Haziran, Haziran'dan sonra ise Temmuz ayı gelmektedir. İki tarih de Haziran ayına yakın olduğu için bu konum bunlardan birisine ait olabilir. Bu da doğru bir bilgi. C şıkkımızda güneş ışınlarının dik geldiği yerde en uzun gündüz yaşanır arkadaşlar. 21 Haziran ya da 21 Haziran'a yakın tarihlerde. Şuna dikkat edelim. Güneşin dik geldiği yerde değil. Güneş mesela 21 Haziran tarihinde kuzey yarımküredeki yengeç dönencesine dik açıyla geliyor. Fakat en uzun gündüz süresini kuzey kutup noktasına yakın kesimler yaşamakta arkadaşlar. Bu yüzden güneşin dik geldiği yerde en uzun gündüz süresi yaşanmaz. Dikkat edelim. C şıkkımız yanlış. Diğerlerine bakalım. Ekvatorda 12 saat gece yaşanır. Arkadaşlar, kalıp bilgi öğrenmiştik. Tarih ne olursa olsun ekvatorda 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanacak. E şıkkında aydınlanma çemberi kutup noktası ile kutup dairesi arasındadır diyor. Bakın, kutup noktamız, kutup dairemiz ve aydınlanma çizgimiz. Aydınlanma çizgimiz de iki yer arasında bulunmakta, yani doğru. Yanlış seçeneğimiz arkadaşlar C şıkkı oldu. Diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki şekil üzerinde numaralanmış merkezlerden hangi ikisi arasında gündüz süreleri arasındaki fark en fazladır diyor değerli arkadaşlar. Gündüz süreleri arasındaki fark en fazladır diyor. Ne yapacağız? Hocam ekvatorda öğrenmiştik ki 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanıyor. O zaman bir bölgeyi ekvatordan seçeceğim. Diğerinde arkadaşlar ekvatora en uzak ya da kutuplara en yakın noktadan seçmek zorundayım. Bakın 3 numara ekvatora yakın, 2 numara ise arkadaşlar kuzey kutbuna daha yakın. Fark daha fazla olduğu için arkadaşlar ne olacak? Gündüz süreler arasındaki fark da fazla olacaktır. Yani doğru cevabımız B seçeneği 2 ve 3 olacak.
Diğer sorumuza bakalım. Bir gölge boyu grafiği vermiş. Yanda yıl içinde gölge boyu değişim grafiği verilen merkezle ilgili olarak hangisi söylenemez? Arkadaşlar grafiğe baktık. Grafikte en kısa gölge boyu hangi tarihte yaşanmış? Bakıyorum 21 Haziran'da yaşanmış. 21 Haziran'da bizim gölge boyumuz kısa ise biz neredeyizdir? Kuzey yarımküredeyizdir arkadaşlar. Buna bağlı olarak 21 Haziran'da yaz mevsimi yaşanmaktadır. Kuzey yarımkürede olduğumuz için doğru. B şıkkında zaten kuzey yarımkürede olduğumuzdan bahsetmiş. Doğru. İki şık da birbirini doğrular nitelikte. C şıkkında 21 Aralık'ta güneş ışınları en eğik açıyla gelmiştir. Çünkü 21 Aralık tarihinde bulunan merkezin gölge boyu daha uzundur. Demek ki güneş bize oldukça eğik bir açıyla gelmiştir değerli arkadaşlar. Bu da doğru. D şıkkında güneye doğru gidildiğinde ekvatora yaklaşılır. Kuzey yarımküredeysek güneye doğru gidildikçe ekvatora yaklaşacağız. Doğru bir bilgi. E şıkkında 21 Mart tarihinden itibaren gündüzler kısalmaya başlar diyor. Sevgili arkadaşlar, 21 Mart tarihinden sonra kuzey yarımkürede gündüz süreleri daha uzun olarak yaşanır arkadaşlar. Kısalmaya başlamaz. Bu yüzden E seçeneği yanlış şıkkımız olacak. Diğer sorumuza bakalım. 21 Aralık'ta kuzey yarımküre en uzun gündüz, güney yarımküre ise en kısa geceyi yaşamakta arkadaşlar. Bu tarihte gecelerin süresi kuzeye gidildikçe uzar. Diyor ki buna göre 21 Aralık'ta yaşanan gece süresi aşağıdaki ülkelerden hangisinde en kısadır? Şimdi arkadaşlar teorik bilginiz ne kadar iyi olursa olsun dünya haritası bilmemiz gerekiyor. 21 Aralık'ta gece süresinin kısa olması demek gündüz süresinin uzun olması demektir. 21 Aralık tarihinde gündüz süreleri güney yarımkürede fazladır. Ve güney yarımkürede de güney kutup noktasına gidildikçe bu gündüz süresi daha da artacaktır. O zaman bizim otomatik olarak bu şıklardan en güneyde bulunan ülkeyi seçmemiz lazım. O da arkadaşlar B seçeneğinde Arjantin olarak karşımıza çıkacak. Dünya haritası bilmek zorundayız arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Yine dünyanın konumu ile ilgili bir soru. Dünya güneş karşısında yukarıdaki şekilde gösterildiği konumdayken bir gözlemci bulunduğu merkezde. Hemen konumumuzu ele alalım. Sol taraf karanlık kısım, sağ taraf aydınlık kısım değerli arkadaşlar. Hemen Kuzey Kutup Dairesi'ne baktım. Aydınlık. O zaman tarihim ne oldu? 21 Haziran oldu. Dikkat edelim.
Yıl içinde gölge uzunluklarının en kısa olduğunu, gündüz süresinin de yaklaşık 15 saat olduğunu söyler ise bu gözlemci hangi numaralı konumdadır diyor arkadaşlar. Bakın ekvatorda gündüz sürem 12 saatti. Gündüz süremin 15 saat olması, yani uzun olması için bizim yengeç dönencesinden biraz daha kuzeyde olmamız lazım. Yani biraz daha orta kuşak sınırları içerisinde yer almamız lazım arkadaşlar. Gündüz süremiz 15 saat olsun 21 Haziran tarihinde. Yani doğru şıkkımız E seçeneği olarak karşımıza çıkacak değerli arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza bakalım. Yine bir grafik sorusu gelmiş. Aşağıda 5 farklı merkezin 21 Haziran günü gece ve gündüz uzunluklarını göstermiş bize. Bu merkezlerden hangisi Kuzey Kutup Dairesi'ne daha yakındır diyor değerli arkadaşlar. 21 Haziran tarihinde Kuzey Kutup Dairesi'ne yakın isek 24 saate yakın gündüz süremizin olması gerekecektir. Bu yüzden bakıyoruz hemen seçeneklere. 2 numaralı seçeneğimizde arkadaşlar gündüz süresinin bakın 24 saate yakın olduğunu görüyoruz. O zaman biz Kuzey Kutup Dairesi'ne daha yakınız demektir. Yani doğru şıkkımız B seçeneği oldu değerli arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Yine bir gölge boyu grafiği vermiş bize. Hangisi 33 güney enleminde yer alan bir merkezde yatay düzleme dikilmiş çubuğun yıllık gölge boyu değişim grafiğini gösterir diyor. Şimdi dikkat edelim, neredeyiz? 33 güney enlemindeyiz değerli arkadaşlar. Yani Oğlak dönencesinin daha da aşağısındayız. Güney yarımküredeyiz. Şimdi 33 güney enlemi sizce en kısa gölge boyunu ne zaman yaşayacak arkadaşlar? Tabii ki 21 Aralık tarihinde yaşayacak. Hemen bu bilgimizi kullanarak en kısa gölgenin 21 Aralık'ta olduğu seçenekleri arayalım. A seçeneğinde 21 Haziran'ı vermiş, eledik. B seçeneğinde 21 Mart'ı vermiş, eledik. C seçeneğinde 21 Haziran'ı vermiş, eledik. D seçeneğinde 21 Aralık en kısa gölge. E seçeneğinde de 21 Aralık'ta en kısa gölge. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın. Eğer 21 Aralık'ta gölge boyum 0 olsaydı ben Oğlak dönencesi üzerinde yer alacaktım. Yani Güney Yarımküre'de 23-27 derecedeki enlemde olacaktım. Ama biz neredeyiz? 33 güney enlemindeyiz arkadaşlar. Bu yüzden bizim gölge boyumuzun 0 olması gibi bir durum söz konusu değil. 21 Aralık tarihinde gölge boyumuz diğer tarihlere göre daha kısa olduğu D seçeneği doğru cevabımız olacak değerli arkadaşlar. Örnek sorularımızı çözdük. Umarım hepinize faydalı bir ders olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.